Tüketici hakem heyetleri sistemi iflas etti. Milyonlarca dosya incelemeyi beklerken yurttaşlar şikayetleri için en az 1,5 yıl beklemek zorunda. Tüketici Hakları Federasyonu Genel Başkan Yardımcısı Ferda Ekinci, tüketici hakları sistemindeki tıkanıklığı ulusal kanala değerlendirdi. Ekinci, şikayetlerin birçoğu yurttaşlardan alınan bankacılık komisyon ve işlem ücretinden kaynaklanıyor dedi. Şikayetlere Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu'nun bakmasının durumu daha da zorlaştırdığını belirtti.
Tüketici haklarını tesis edecek olan bir yasanın içerisine böyle bir maddeyi, yani bankaların hangi ücretleri alacağına cevaz veren ve içinde sadece bankaların taraf olarak bulunduğu bir kurula verilmesi tam bir felakettir.
Anayasanın 172. maddesindeki devlet tüketicilerin kendilerini koruyucu girişimlerini teşvik eder hükmünü hatırlatan Ekinci, anayasal haklar uygulanmıyor dedi.
Devlet tüketici örgütlerine proje başına yardımcı olacaktı. Böyle bir madde vardı. Fakat nasıl olduysa bu madde bir gecede ortadan kaldırıldı.
Ekinci son olarak çözüm önerilerini sıraladı.
Hakem heyetlerinde raportörler olması lazım bu konuda deneyimli, tüketicinin önünü tıkayan, tek tek hakem heyetlerine başvurmasını öngören yoğun bankacılık işlemleri başta olmak üzere yoğun sorun alanlarının yasayla tekrardan düzenlenmesi lazım.